Ve dedik ya, günün en önemli gündem maddelerinden birisi olmaya devam ediyor Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmeler. Türkiye iki yeni navtex ilan etti. Bu navtexlerden birisi Oruç Reis sismik araştırma gemimizle ilgiliydi. Bölgede hatırlayacaksınız daha önce 27 Ağustos'a kadar uzatılmıştı çalışmaları ilan edilen Navtex'e. O süre 1 Eylül'e kadar uzatıldı. Diğer bir Navtex'te bölgede yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yapacağı bir tatbikatla, atış eğitimiyle ilgiliydi. Bu arada Doğu Akdeniz'de tabii Yunanistan tarafında da gelişmeler yaşanıyor. Tam 20 yıl sonra bir ilk gerçekleşti ve Yunanistan savaş uçakları Güney Kıbrıs Rum kesimine iniş yaptı ve Yunanistan'da da özellikle Yunan Başbakan Mitsotakis'in Doğu Akdeniz'le ilgili açıklamaları ve atmış olduğu adımlar ülkedeki siyasetten, muhalefetten sert tepki gördü.
Türkiye, uluslararası hukuk çerçevesinde Doğu Akdeniz'de adımlarını kararlılıkla atıyor. Deniz kuvvetlerinden peş peşe iki yeni navtex ilanı geldi. İlk Navtex'te 1-2 Eylül tarihlerinde Akdeniz'de atışlı eğitim tatbikatı gerçekleştirileceği ilan edildi. İkinci Navtex'te ise Oruç Reis'in hidrokarbon arama çalışmaları 1 Eylül'e uzatıldı. Yunanistan ise Fransa'nın desteğiyle gerilimi tırmandırmaya devam ediyor. Fransa, İtalya, Yunanistan ve Güney Kıbrıs orduları Doğu Akdeniz'de tatbikat yapıyor. Yunan uçakları 20 yıl aradan sonra ilk kez Kıbrıs Rum kesimine indi. Fransız savaş uçakları ise Rumlarla yapılan askeri anlaşma çerçevesinde kalıcı olarak bölgeye konuşlanıyor. Doğu Akdeniz'de hareketli dakikalar yaşanırken Fransa Savunma Bakanı Florence Parly sosyal medya üzerinden dikkat çeken bir açıklama yaptı. Doğu Akdeniz bazılarının hırslarının oyun alanı değil, ortak çıkarların temsil edildiği bir yer olmalı dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ise Almanya Başbakanı Angela Merkel'le bir araya geldi.
Have announced adjustments in their military presence in Europe while
Gündemde Doğu Akdeniz de vardı.
NATO has no military build-up in the region.
Bu kriz ittifak içinde dayanışma ruhuyla ve uluslararası hukuka uygun bir şekilde çözülmelidir.
So any attempt to use that as an excuse to crack down on peaceful protesters.
Diyalog ve gerilimin düşürülmesi herkesin çıkarınadır.
Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in agresif tutumu ülke içerisinde de tepkilere neden oldu. Muhalefetten eleştiriler gelmeye başladı. Syriza Partisi lideri Tsipras, Mitsotakis'i popülizm yapmakla suçladı.